Evet, biraz konuşma vakti. Ey sakin. Öncelikle önceki videolara attığınız like'lar için harbiden teşekkür ediyorum. Kanal böyle yükselişe geçmeye başladı sizin sayenizde. Ve bugün de yeni bir vlogla karşınızdayız. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama bu çocuk on sekiz yaşına giriyor, ne alaka? Bugün üç Şubat, küçük bir parti yapalım dedik. Ama benim doğum günüm sekiz Şubat'ta, daha on sekiz değilim yani. Ama siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal ben on sekiz olmuş, hayatın zorluklarıyla baş başa kalmış bir genç olacağım. Bu videoda zaten like atmayı unutmazsınız herhalde. Hadi geçelim. Mami Cobain dediniz, getirdik.
Arkadaşlar merhaba.
Elim havada kaldı oğlum senin. Mami Cobain gitti.
Hayır ayak.
Ayak.
Oğlum oraya sansür gelmezse telifi çakarım bu arada. Sayın Mami Cobain.
Uy oğlum.
Çok arkadaşlar bugün Çinli köydeyiz.
Bu arada Metin arkadaşlar evet. Anaokul arkadaşım. Evet. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın.
İyi ki doğdun Tuna. Tuna Şentürk'ün kanalına hoş geldiniz. Her like bir T L.
Pek gözükmüyor ama.
Ben kısayım çünkü.
Tuna çok tatlı bir insan. Ee, seviyorum Tuna'yı ya.
Ya ben hediyemi açmak istiyorum.
Aç.
Hediyemi açıyorum şu an.
Aç. Ama daha kimse gelmedi.
Ama bir şey olmaz.
Olsun. İki tane hediyem var.
Bir de Kutay da bir Barbie almıştır, bu kadar bitmiştir.
Ya Kutay geçen sene bana Barbie aldı gerçekten. Oha, pembeli bir şey. Oğlum çok sardı beni bu. Teşekkür ederim.
Ne, şu an videoda mıyız?
Ela'nın bugün bana verdiği hediyelerden biri bu. Buhar makinesi aşırı sardı. Açayım mı?
Aç aç.
Aç aç.
Yoksa salatalık mı çıkacak içinden?
Hayır.
Orada bir Nike gördüm.
Açıyoruz.
Aç.
Dostum video çekiyoruz.
Eren kameranın önüne
Oh my god. Bu terlik kutusu. Değil mi?
Aç aç.
Bu terlik kutusu kanka değil mi?
Kanka ben Nike'dan hiç terlik almadım hayatımda, bilmiyorum.
Slide yazıyor, terlik yani.
Tamam.
Evet.
Açsana.
Nasıl açacağım?
Evet.
Oh my, oh my god. Ve ben bunu istiyordum. Adam... Kanka mor bir item bak. Yoksa şort mu?
Ne?
Çok iyi.
Oha bir dakika, şu ne?
Merhaba.
Tuna ile ilgili sevdiğin bir şeyi söyle.
Komik çocuk.
Tuna ben senden nefret ediyorum.
Şok şok şok.
Buluşmaya çağırmıyorsun. Buluşuyorsun, mesaj atıyorum. Ay unuttum diyorsun.
Eren bir şey söyle şimdi.
Evet arkadaşlar, sosisli güzel olmuş. Tunacığım doğum günün kutlu olsun, seni çok seviyoruz.
Galiba gerçekten birazdan acı biber yiyeceğiz kanka.
Niye?
Galiba acı biber yiyeceğiz.
Ne getirmiş?
Bilmiyorum, klasik Kutay Kaya şakaları.
Ben yerim.
Merhaba bro.
Merhaba.
Nasılsın Orkun, gel.
Şimdi biz de konsept direkt şöyle hocam. Şunu bir al ağzına.
Öyle bir şey şaka. Gelin ben size evi tanıtayım.
Geliyoruz kanka. Siz şey yapın.
Allah'tan acıyı gerçekten yedirtmedi. Yedirtseydi. Peki bu kamera ne arkadaşlar ya?
Bu ne kanka? Ne, ne, bu, ne bu kalabalık la? Şunu bir tutman lazım mesela. Senin benim montumu çıkartman lazım abi.
Oğlum kamera çok iyi değil mi?
Kedi tüyüymüş o.
Kedi tüyü evet.
Ama benim kedim daha yumuşak.
Evet şimdi tanıt hemen hızlı bir oda turu yap. Burası odan. Aa, <laughs> kamera. Nereye gitti adam? Nereye gitti? Neredesin?
Burası benim yatak odam.
Aynen. Tamam. Süper.
Şurada yatıyorum genelde. Burada yatıyorum.
Peki bize özel bir eşyanı gösterebilir misin? Hemen. Yanıyor musun bu arada? Acı nasıl?
Benim aç kapıyı. Özel eşyalarımı burada saklıyorum.
Bu ne kanka?
Bir saniye.
Ay! Bu ne kanka, ne oluyor?
Şey yapman lazım. Ankara eğleniyor muyuz? Mert Mert. Bak şarkıyı kapatalım, ışıkları açalım mı full?
Aa!
Aa! Nasıl yani?
Bak senin yaptığın şey aynı şeyi yapacağım sana.
Oo, senin uğruna bebek inan bana. Bir kutu açılım daha videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Oh. Bu poşetleri her zaman çok sevmişimdir. Samimi bir poşet. Ne?
Neymiş?
Arkadaşlar bu gerçekten ihtiyacım olan bir şeydi.
AirPods mu almış?
Ne AirPods dostum, U S B şarj adaptörü.
Adaptör almış.
Hadi güle güle kullan.
Ya çünkü gelin bak, yaklaşın yaklaş.
Onayladım.
Benim adaptörüm eski iPhone adaptörü. Şey iPad pardon. Eski iPad adaptöründen artık hızlı şarja geçebileceğim. Tuna bu arada iyi ki doğdun kankam.
Sağ ol kanka.
Tuna aynen iyi ki doğdun kanka.
İyi ki varsın sen. Ama siz de küçük yalnız.
Tuna doğum günü kutlu olsun.
Hani toprak ya? Toprak! Günün kutlu olsun. Tuna! Tuna nerede?
Allah'ım inşallah boyum bir doksan olur. Bravo! seksen bir yaşıma girdim. Teşekkür ederim. Eee şey?
Beymen, Off-White, gözlük, Prada, kanka, lada, takı, maca. İstiyorsun bizim ortama girmeyi ama bu pek değil, mümkün değil. Başardık cana bak zirvedeyiz. Dışarıdan var komik ol değil. Ne oldu kanka?
An itibariyle videomuz girmiş bulunmakta.
Bu oğlum yürüyen reklamsın sen lan.
Doğum günün kutlu olsun Tunacığım. Arkadaşlar ben de her gün on sekizde, on sekizinci yaşında çok e, mutluluklar diliyorum sana. Umarım hayatın istediğin gibi olur. Umarım çok paralar kazanırsın. Umarım güzel manitalar.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Yani bu kadar.
Her, her günde on sekiz video atıyorum.
Wow!
Aga bu ne?
Kanka bak şimdi bir, iki, üç.
Kids, kids, kids.
Şimdi oyunu anlatıyorum. Birazdan bir tur daha anlatacağım ama. Çok güzel la bu. Herkesin yirmi saniyesi var. Topu en fazla bardağa atan Mystery Box'ı kazanıyor.
Mystery ba- Bir dakika. Mystery midir, mystery midir?
Mystery'dir. Değil mi? İlk kim, ilk kim başlıyor?
Ya da kaç top atabilirsin? Ver başla.
Bak İvan, kuralları söylüyorum. yirmi saniyen başlayınca havadan atıyorsun, sektirmek yok. yirmi attın ya, alıyorsun, bir daha atmaya devam ediyorsun. Baştan kalk, baştan. bir, iki, üç.
dört, üç, iki, bir.
İvan üç, skorun üç.
bir, iki, üç.
Abi kendim alması lazım.
Sektirdin. Al.
Bence sayılır ya.
Benim mi almam lazım?
Evet.
Bekliyorum da kaldı.
<laughs> Kaybetti oğlum yani. Aa. Nasıl?
Aga ben yapmak istiyorum.
Gel. yirmi saniyen var.
Başlatıyorum.
Buraya geldi ya top, kendin alıyor.
üç, başladım. Hani
Kanka saçma bir şey.
yirmi saniye var.
İzlemeyin.
sekiz, yedi,
Oğlum İvan galiba.
Bok gibi video. Kanka ben bir kez daha atmak istiyorum ya. O kadar para kazanıyorsun.
bir, iki, üç, başla.
Pimpon topu satın almak çok...
Sektirmeyeceksin.
Amına bir yanlışlıkla sekti.
Kendini alacaksın, kendini alacaksın.
Oğlum sektirmek yasak mı?
Adamın kolu ama on metre kanka, böyle alıyor kanka.
Ben ne yapayım şimdi?
bir,
Bu yalnız sayılmıyor çünkü masaya dokunduğu için geçersiz değil.
iki.
Bir şey diyeceğim, şunu fark ettiniz mi? Adam böyle dokunuyor ya.
Aa.
Bir tane son şans.
Kanka geçti.
Bak çektik.
Bu arada İvan İvan üç yaptı. Rekor onda şu an.
bir, iki, üç.
Kanka herkes böyle atıyor ama. Ben de atacağım öyle.
Lan! beş, dört, bir,
Bir.
Kan zaten geçemeyeceğim, bırak artık.
iki, bir,
Nasıl oğlum? İvan kaç tane attı? Lan Rus mafyası seni.
Gel Mami gel.
Yok sen at ilk.
Başlat.
Üç, iki, bir.
bir, iki, üç.
Aynı.
İşte öyle.
Bir.
Aynı şeyin içine atabiliyor mu?
Evet. Ay. Ama sekiz. Hayır benimkini saymadılar
Bir.
Aa kanka ağlayacağım.
kanka.
Kaç saniyem kaldı?
Bir, sıfır. Bir de
Sektörden sonuncu da
bir, iki, üç.
Ataga. Ay.
Ama bu veriyor kanka.
Ne yapayım, adam buraya atıyor demek ki, şanslı anasını satayım. Ben ne yapayım?
Ananı.
Ananı anan. Hey.
İki.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben bir kez daha kullanmak istiyorum hakkımı.
İki. Herkes öyle İki, üç, başla.
O serbest kanka, biz zeki sensin.
Kanka bunu yapan, üç yapan hanginizdi bunu?
Yok sen buna sinirlenmişsin ama.
Yok kanka tamam ya. Ben oynamak istemiyorum.
Güzel.
Böyle bir oyun olmaz. Hayır, hayır.
Üç.
Oğlum harbi kazanacaksın lan.
Yılbaşı ağacından söktün değil mi bunu? Doğru söylüyorsun.
Evet evet.
Masada yerinde dursa zaten amına koyayım.
Bir.
Bir.
Masa yerinde dursa her şey tamam yani.
İki.
Oha.
Eee yeni.
Hadi oğlum.
Aa.
Dodot nerede?
Üç, iki, bir. Oo kanka.
Kanka ben bunu amına koyayım şeyde falan yapıyorum.
Hala İvan birinci.
İşte atamıyorum ya.
Sen onu bırak hey dost, ne
Kanka ya
Burada atmaya
yapıyorsun ha?
seviyorum bırak.
çalışmandan lazım gördün mü?
Haline bakabilir miyim? Haline bakacağım.
Bak içine harbi bir şey koydum ama.
Yo yo direkt.
Tamam fark ettim bir şey var.
Var var.
Var var.
İvan'a bir alkış.
Lan ben, lan ben oynamadım.
Ha dur lan Metin öyle.
Aa ben de oynamadım daha.
Ha aynen.
Bir, iki, üç.
Şimdi bütün taktikleri öğrenmiştim oradan oturarak.
Arkadaşım da çok yardım etti.
Metin hesaplama
Yok.
Yok mu abi logaritmasını alacak biri şunun?
Oyna! Oyna!
logaritmasını tam olarak.
Kanka eğilirsen biraz.
Pi'yi üç on dört alacaksın.
Şeytan yavaş çıkıyor.
Harbiden.
Değil mi? İyice sokmak lazım işte çıkmaması.
Şey var ya.
Bir.
Basketbol oynuyor biliyor musun?
Bir, bitti.
Evet.
Ya iki mister şey.
Açalım hemen kutu açılımı.
Kanka bir saniye bir atış yapayım ama.
Ya Kutay git kanka tamam.
Giriyordu. Açıyorum arkadaşlar.
Yırt.
Böyle kameraya bakıyorlar. Böyle en
Bayağı
Abi.
Oo.
Oğlum iyi para lan.
Zengin olduk ha.
Wow, wow, wow.
Bu arada
Nereden baksan beş yüz lira.
Oğlum gerçek mi lan bu?
Gerçek mi fake mi?
Aha gerçek bir topunu içine koy.
fake oğlum fake.
Topu mu lan o?
En iyisi çikolata.
Yeah. Tebrik ediyorum bro.
Eyvallah.
Bir daha da olmasın.
Tamam inşallah bilmezsin.
Hepinize teşekkür ederim.
Boyum yetmiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Vlog bitti burada.
Yukarıda da benim kanal çıktı böyle.
Hayır çıkmayacak Kutay Kaya, yeter artık.